Kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün A Y T konusu anlatacağız. Denetleyici, düzenleyici sistemlerden sinir sistemini anlatacağız. Oldukça fazla farklılaşmış bir sistem. Öyle ki bölünme yeteneğini bile kaybetmiş. Ee, vücutta diğer bütün sistemlerin adeta kontrolü ve düzeni sistem çalışmasını sağlıyor. Yani vücudumuzun beyni arkadaşlar, öyle diyelim. Ve yine çok çok önemli homeostaz dediğim kararlı bir iç denge oluşmasını sağlayan sistem. Şimdi bu konuyu anlatmaya başlarsak, sinir sistemi dediğim biraz önce ifade ettiğim gibi vücutta düzenleme ve kontrol mekanizmasını sağlayan asıl sistem. Endokrin sistemle birlikte çalıştığı için denetleyici düzenleyici sistemler başlığı altında geçiyor. Tabii endokrin sistem etkisini hormonla gerçekleştirdiği için kimyasal yolla etkisi biraz daha yavaş, uzun süre. Sinir sistemi ise elektriksel iletim şeklinde olduğu için etkisi çok daha kısa süreli ve hızlı gerçekleşiyor. Ama adeta ikisi bir bütün. Tabii bazı canlılarda arkadaşlar e, bitkiler gibi ve birçok canlıda e, sinir sistemi olmadığı için buradaki düzenleme kontrol tamamıyla hormonlarla gerçekleşiyor. Ama insanlarda ve hayvanların büyük bir kısmında kesinlikle sinir ve endokrin birlikte çalışıyor. Şimdi burada belki de en iyi bilmemiz gereken şey, vücudumuzda en fazla sinir sistemi ve kas sistemi farklılaştığı için e, bu, bu sistemler bölünme yeteneğini kaybetmiştir. E, sinir sistemi, sinir hücreleri de sentrozomunu kaybettiği için kendini yenileyemez arkadaşlar. Yine yaptığı çok önemli bir şey homeostaz dediğim kararlı iç dengeyi sağlaması. Diğer bütün sistemleri organize ederek, çalışmasını kontrol ederek. Bir de arkadaşlar bu sistem aslında ne yapıyor? Kimyasal enerjiyi elektrik akımına çeviriyor, elektrik enerjisine çeviriyor. Ee, biz bu e, mesajlara, sinir sisteminde oluşan e, mesajlara da impuls yani uyartı adını veriyoruz. Sıkça karşımıza çıkacak bir ifade. Peki sinir hücrelerine ne diyorum? Nöron adını veriyoruz. Ee, birçok yerde karşınıza çıkmıştır. Ee, sinir sistemi tabii ki sinir dokudan oluşuyor. Sinir doku neyden oluşuyor arkadaşlar? Sinir hücresi adını verdiğim nöronlar ve buna yardımcı destek hücrelerden oluşuyor. Peki burada hemen bir nörona bakalım. Kaç kısımdan meydana geliyor? Bir nöron sinir hücresine baktığınızda böyle saçaklı uzun bir hücre. Neredeyse iki metreye kadar uzun olanları var arkadaşlar. Şimdi bir hücre gövdesi var. Birçok hücrede olduğu gibi ve bundan çıkan kısa uzantılar. Dendrit, uzun bir uzantı, akson. Yani baktığınızda aslında bir e, nöron hücre gövdesi, dendritler ve akson olarak üç temel kısımdan meydana geliyor. Peki bunlar ne işe yarıyor? Ondan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar hücre gövdesine daha yakından bakacak olursak aynen normal bir hücre gibi organeller var. Endoplazmik retikulum, mitokondri ki mitokondri çok çok fazladır burada. Bakın çekirdeğimiz var. Buna dikkat edelim. Sentrozomu olmadığı için bölünmüyor. Çekirdeği olmadığı için değil. Buna dikkat. Evet bakın lizozom var. Golgi aygıtı ve tabii ki ribozomlar. Şimdi burada Biraz daha nörona özgü e, yapılar da var. Mesela nöronlardaki e, granüllü E R Nissl tanecikleri adını alıyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bir de hücrenin gövdesinde e, ne var? E, uyartı iletimine yardımcı nörofibril dediğim iplik şeklinde uzantılar var. Bunlar da yine ne yapıyor? Uyartının taşınmasında yardımcı oluyor arkadaşlar. Buradaki en önemli şey e, hücre gövdesi uyaran için gerekli enerjinin üretildiği ve tüm hayatsal faaliyetlerin kontrol edildiği kısım. Buna çok dikkat edeceğiz. E, neredeyse diğer kısımlarda gövdeye bağlı. Peki dendrit ne işe yarıyor? Bu gövdeden çıkan kısa çok sayıda uzantı bakın gö-, e, dendrit adını alıyor. E, bunlar ne yapıyor? Dışarıdan uyartının e, impulsun alınması işini yapıyor. Gelelim akson. Akson bizim için buradaki en önemli yapı. Gövdeden çıkan uzun tek uzantı arkadaşlar. E, buradaki görevi uyartının iletimini sağlamak. Uyartı nereden nereye iletiliyor? Her zaman hücre gövdesinden bakın e, akson ucuna doğru, yani e, bir uçtan bir uca iletim gerçekleşiyor ve iletimin hızı da hep sabit arkadaşlar. Hız her zaman sabit. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. İşte saatte doksan kilometre hızla giden bir araba. Hızı hiç değişmiyor. Nöron boyunca hızı sabit arkadaşlar. Evet ve birçok yönüyle gövdeye bağımlı. Şimdi burada birazdan aksonun biraz daha detaylı yapısını vereceğiz. Fakat burada şunları da göstermek istiyorum. Bakın akson ucun, e, akson üzerinde yardımcı e, nöro, nöroglia hücrelerden Schwann hücreleri yer alıyor. Bakın buradaki her bir sarı olan çekirdekli hücrelere biz nöroglia veyahut da Schwann hücresi adını veriyoruz arkadaşlar. Bu Schwann hücresi e, yağlı bir madde üretiyor. Yalıtım, izolasyon yapması için. Bu yağlı kılıfa da miyelin kılıf diyoruz. Yine oldukça önemli bir yapı. E, ve arkadaşlar tabii ki nöronun aksonu boylu boyunca bu kılıfla kaplı değil. E, kılıfın olmadığı küçük aralıklar var. Bakın e, bölümler var. Biz buraya da ne diyoruz? Ranvier boğumu adını veriyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi önce çok kısaca bir sinir dokuya değinmek istiyorum. Yani burası birazcık daha detay kısmı arkadaşlar. Açık söyleyelim. Şimdi tabii ki sinir hücreleri her şeyi tek başına yapamaz. Yardımcı ciddi destek hücreler olması gerekiyor. Biz bunlara nöroglia veyahut da işte e, glia hücreleri adını veriyoruz. E, yani bunlar nöronların arasında bakın yer alan çok farklı e, şekillerde hücreler. Peki görevleri nedir? Bakın nöronun beslenmesi, Destek, metabolizmasının ayarlanması, yürütülmesi, e, iyon dengesi artı eksi yük değişimi, bakın miyelin kılıf oluşumu e, veyahut da e, hücrelerin yani sinir dokunun parazitlere karşı, mikroplara karşı korunması. Bakın genel olarak görevler bu şekilde ama biz en azından her birini bir cümleyle ifade edelim. Bakın mikroglia dediğimiz hücreler arkadaşlar, burada da gösteriyorum. Bunlar fagositoz yaparak mikropları yutma işini yapıyor. Astrosit dediğim yıldız şeklindeki hücreler, bunlar bakın kan ve beyin arasında bir bariyer, engel oluşturuyor ve farklı organizmaların buraya girmesine engel oluyor. Bakın ependim hücreleri, pardon ependim hücreleri, e, bunlar da ne yapıyor? Çok önemli. Boz sıvısı dediğim beyin omurilik sıvısını üretiyor. Şimdi bu sıvı e, arkadaşlar e, beyninizin zarları arasında yer alan bir sıvı ve beyin bu sıvıyla ne yapıyor? Madde alışverişi yapıyor. E, artıklarını uzaklaştırıyor e, ve tabii ki beynin korunmasını sağlıyor arkadaşlar. O yüzden çok önemli. Bakın yine oligodendrositleri adını verdiğim bir yapı var arkadaşlar. Şimdi bu da bakın dikkat edelim, merkezi sinir sistemi yani e, beyin ve omurilikte arkadaşlar miyelin kılıf oluşumunu sağlarken Schwann hücreleri biraz önce şekilde gösterdiğim gibi bu da çevresel sinir sistemi dediğim beyin omurilik dışında kalan nöronlarda miyelin kılıf oluşumunu sağlıyor arkadaşlar. Geçiyoruz. Şimdi nöronda bizim için en önemli yapı aksonun yapısı. Aksonu çok iyi tanımamız gerekiyor. Şimdi aksona baktığınızda arkadaşlar bakın miyelin kılıf taşımayan bir akson olabilir. Eee Bu akson dediğim yapının en dışındaki zar akson zarı yani aksolemma, içindeki sıvı da aksoplazma yani aksonun sitoplazması adını alıyor. Ee, tabii her zaman böyle nöronlar miyelinsiz olmaz. Bakın sarı olarak gösterdiğim miyelin kılıf taşıyan e, nöronlar da olabilir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi bunlarda da bakın e, Schwann hücreleri yer yer diziliyor ve miyelin kılıf oluşturuyor. Miyelin kılıf nöronu bakın şurada da gördüğümüz gibi ne yapıyor? Ee, bir kılıf gibi sarıyor, yalıtım sağlıyor, izole ediyor arkadaşlar. Bu şekilde miyelin kılıfı olduğu zaman uyartı çok daha hızlı iletiliyor. Neredeyse bakın miyelinsizde saniyede on metre yol alırken miyelinli de saniyede yüz metre, yani neredeyse on katı bir izolasyon hız sağlıyor arkadaşlar. Şimdi biz biraz önce ne dedik? Bakın Schwann hücreleri miyelin kılıf aralarında yer alan e, boğumlar, aralıklar yani miyelinsiz bölümlere Ranvier boğumu dedik. Dikkat ederseniz mavi olarak gösterdiğim bölge. Şimdi miyelinli nöronlarda niye uyartı daha hızlı? Onu izah edelim arkadaşlar. Çünkü burada uyartı bakın sıçrıyor, atlayarak ilerliyor. Niye atlayarak ilerliyor? Çünkü bakın sadece Ranvier boğumu dediğim kısımlarda artı eksi yük değişimi, iyon değişimi olacağı için Bakın miyelinli bölümü es geçiyor arkadaşlar. Böyle atlayarak, sıçrayarak, o yüzden çok zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde uyartı iletiliyor. Ama miyelinsiz nörona baktığınızda bakın akson boyunca e, aralıksız bir şekilde uyartı iletimi olduğundan daha zaman alıyor, daha uzun sürüyor. Peki bütün nöronlar miyelinli midir veya miyelinsiz midir? Tabii ki hayır. Bakın özellikle derimizde, iskelet kaslarımızda, merkezi sinir sistemi dediğim beyin omurilikteki sinirler hep miyelinlidir. Yani uyartı çok çok hızlı iletilir. Ama arkadaşlar özellikle bakın iç organlara giden nöronlar genellikle miyelinsizdir. Çünkü bu organlarınızın çok hızlı çalışmasına gerek yok. Gelelim bizim için çok çok önemli bir sayfaya. Bakın şekillerine göre nöronlar, görevlerine göre nöronlar, burayı anlatalım. Şimdi bir defa nöronları az buçuk tanımamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın bipolar dediğim iki kutuplu, yani gövdeden çıkan iki tane uzantı var. Birinci uzantı, ikinci uzantı. Ne yapıyor? Bir ucuyla duyu, bir ucuyla motor nöronla e, sinaps bağlantı yapıyor arkadaşlar. Bunlar genelde ara nöron olarak görev yapıyor. İki kutuplu nöronlarımız genelde ara nöron olarak, hatta ne demiştik? Değerlendirme, e, yorumlama işini yapıyor arkadaşlar. Gelelim unipolar tek kutuplu nöronlar. Bakın hücre gövdesinden bir uzantı çıkıp dallanıyor. E, bakın şuradaki gövde duyu organındaki reseptör, uyarıyı alan almaç hücre ile bağlantı yaparken sinir uçları da merkez sinir sisteminde gerekli nöronlarla bağlantı kuruyor arkadaşlar. Sinaps yapıyor. Bunlar da genelde duyu nöronu olarak görev yapan sinapslar. Evet, geçiyorum. Bizim aslında en çok anlatacağımız multipolar dediğim çok kutuplu nöronlar. Gövdeden bakın çok sayıda uzantı çıkıyor. Bundan dolayı çok kutuplu. Bunlar da genelde motor nöron olarak görev yapan nöronlar. Genelde arkadaşlar e, akson ucu dediğim kısımlar kas veyahut da bez gibi tepki organıyla, e, baş kısmı da yani dendrit kısmı da arkadaşlar merkez sinir sistemindeki nöronlarla bağlantı kuruyor, sinaps yapıyor. Evet, şimdi nöronları en önemli kısma geldik arkadaşlar. Burada kesinlikle gaf yok. Burayı çok çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ee, görevlerine göre üçe ayırıyoruz. Bakın duyu, ara ve motor nöron. Şimdi duyu nöronu ne yapar? Adı üzerinde duyu organındaki reseptörden aldığı uyartıyı merkezi sinir sistemine, yani beyin veya omuriliğe götürür arkadaşlar. Ara nöron ne yapar? Duyu nöronuyla motor nöronu arasında bağlantı kurar ve uyartıyı değerlendirir, yorumlandırır, biçimlendirir. Bakın duyu ile motor nöron arasında ara nöronlar genelde hep merkezi sinir sisteminde yer alır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Peki motor nöron ne yapıyor?
Merkezi sinir sisteminden yani beyinden ve omurilikten aldığı uyartıyı tepki organı dediğim efektör organ yani kaslara veyahut da bezlere götürüyor. Bu kaslar iskelet kasları veyahut da iç organlara giden, iç organlarda bulunan kaslar olabilir. Endokrin bezler yani salgı bezleri olabilir arkadaşlar. Şimdi burada bu nöronların nasıl çalıştığını çok basitçe hemen gösterelim. Mesela ne yapacağız? Su içmemiz gerekiyor. Bakın öncelikle sizin bardağa dokunmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve bardaktaki suyu görmeniz gerekiyor. Şimdi burada ne olacak arkadaşlar? Öncelikle duyu nöronu duyu organından uyartıyı alacak bakın. Ondan sonra ne olacak? Uyartıyı ara nörona yani yeşil olarak gösterdiğim kısma aktaracak. Ara nöron nerede? Merkezi sinir sisteminde bulunuyor. Bu gelen uyartıyı değerlendirecek, yorumlayacak. Evet diyecek. Suyu almak için kaslarını kullan ve kaslara uyartı götürmesi gerekiyor. Hemen motor nöronu harekete getirecek arkadaşlar. Motor nöronu da uyartıyı kaslara götürerek e, kişinin kaslarıyla ne yapması? Suyu almasını sağlayacak. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Şimdi uyartı iletimine geldik ve burada bizim uyartı iletimi gerçekleşirken birkaç kavramımız var. Bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi bir defa uyarı dediğim şey var. Uyarı nedir? İç ve dış ortamdan gelen her türlü etki, ses, ışık, basınç, kimyasal madde, optik, bakın her şey arkadaşlar uyarıdır ve bir etkidir. İşte sinir sisteminiz buna karşı ne yapıyor? Tepki verecek. Bu uyarı arkadaşlar bakın e, nasıl uyartı oluyor? E, şimdi uyarıyı alan <clears throat> e, hücreler bakın e, uyarı uyarılar şöyle diyelim. Bu sinir hücrelerinde, nöronlarda bir takım değişiklikler oluşturur. Nasıl değişiklik? Elektro, elektriksel ve kimyasal yani elektrokimyasal değişiklik. İşte biz bunlara uyartı impuls diyoruz. Yani şöyle düşünün. E, şunlar bir impulstur arkadaşlar. Nöronda bir değişiklik oluşuyorsa bu oluşan değişikliğe impuls yani aksiyon potansiyeli adını veriyorum. Oradaki elektrik akımının e, artması arkadaşlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Tabii her uyartı bunu yapar mı? Hayır. Bir nöronun uyarılması için e, belli bir e, minimum şiddette uyartı gerekiyor. Bu, biz bunu arkadaşlar eşik şiddeti diyoruz. Şimdi eğer gelen uyartı, uyarı şiddeti eşik şiddetin altındaysa arkadaşlar bakın nöron buna karşı bir tepki vermez. Görüyorsunuz birincide ve ikincide. Ama eşik şiddeti ve üzerindeki bakın te, e, uyartılara ne yapıyor? Bütün gücüyle tepki veriyor. Yani mutlaka eşik şiddeti veyahut da üzerinde bir e, uyarı olması gerekiyor. İşte biz buna ya hep ya hiç prensibi diyoruz arkadaşlar. Ya hiç cevap vermiyor veyahut da bütün gücüyle cevap veriyor. Bu tabii ki ne için geçerli? Bir tek sinir teli. Yani şöyle düşünün. Bir nöronun uyarılması esnasında gerçekleşen bir tepki arkadaşlar. Gelelim.
Eğer sinir kordonu gibi arkadaşlar, sinir demeti gibi çok sayıda sinir teli varsa, mesela bunlar yüz elli iki yüz tane sinir telinden oluşan kordonlar, demetler. Şimdi burada bakın bir, iki, üç. üç tane sinir telini gösteriyorum. Bakın burada her sinir telinin uyarılma eşiği farklıdır arkadaşlar. Bakın her telin uyarılma eşiği farklıdır. O yüzden önce küçük şiddette uyarılanlar, sonra büyük şiddette uyarılanlar. O zaman ne diyeceğiz? Buradaki olay ya hep ya hiç prensibine uymayacak, merdiven etkisi dediğim bir durum ortaya çıkacak. Bakın gördüğünüz gibi önce küçük şiddettekiler, sonra giderek artıyor. En sonunda büyük şiddette, e, uyarılan sinir telleri arkadaşlar. Buna da biz aynen bir merdiven basamağı şeklinde olduğu gibi, e, olduğu için ne diyoruz? Merdiven etkisi diyoruz. Bu grafiklere de yine çok iyi hakim olmamız gerekiyor. Bir sinir teli ise ya hep ya hiç, bir sinir kordonuysa merdiven etkisi. Şimdi peki burada şuna dikkat etmemiz lazım. Nöronun hızı değişiyor mu uyartı iletilirken? Hayır, nöronun, e, nöron boyunca hızı sabittir. Kesinlikle değişmez e, uyartı hızı. Bunu şuna benzetebilirim. Kamyon yola çıktı. Saatte doksan kilometre hızla gidiyor. Hızı değişmiyor arkadaşlar. Ta ki köprü dediğimiz sinapslara gelinceye kadar hızı sabit. Şimdi burada bizim aslında yine Ö S Y M'nin de ısrarla sorduğu iki kısım var. Bir, impulsun hızını etkileyen faktörler. İki, tepki şiddetini etkileyen faktörler. Bunları da çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın impulsun hızı nöron boyunca sabit dedik ama hangi nöronlarda impuls hızı daha fazladır veyahut da değişebilir? Buna bakalım. Şimdi bir defa arkadaşlar sinaps sayısı impuls hızını etkiler. Tabii burada çok sayıda nöron olursa geçerli. Şimdi bu birinci nöronu, bakın şu ikinci nöronu. Şimdi burada ilerliyorum arkadaşlar. Bağlantı yerine geldiğim anda hızım azalıyor. Sonra tekrar hızım eski seviyesine çıkıyor. Ne kadar çok sinaps varsa çok sayıda nöron için o kadar hız kesilir arkadaşlar. O yüzden olumsuz etkiler. Gelelim miyelin kılıf. Miyelinli nöronlar her zaman impuls hızı yönüyle çok daha hızlı iletim sağlar. Neden? Yalıtımdan dolayı. Üçüncü olarak Ranvier boğum sayısı. Şimdi burada da şuna dikkat edelim. Ranvier boğumu sayı, sayısı arttıkça daha çok sıçrama yapacağı için daha çok zaman alacak. O yüzden Ranvier boğum sayısı arkadaşlar impuls hızını azaltır. Evet, gelelim akson çapı. Kalın nöronda mı iletim daha hızlıdır? İnce nöronda mı çap olarak? Tabii ki kalın. Neden arkadaşlar? Kalın nöronda sürtünme daha azdır, iç direnç düşüktür. Bundan dolayı iletim çok daha hızlıdır. Şimdi demek ki hızı etkileyen durumlar bunlar. Bunun dışında Şimdi şuradaki örneğimize bakalım. Bakın diyor ki uyartı şiddeti artınca impuls sayısı artar. Bundan dolayı tepki şiddeti artar. Neden? Şöyle izah edelim. Parmağınızı otuz derece sıcaklıktaki bir suya soktuğunuzda bakın meydana gelen impuls sayısı arkadaşlar. Ee, şimdi gördüğünüz gibi az. Bundan dolayı sizin tepkiniz de az olur. Yani çok fazla acı duymazsınız. Fakat yüz santigrat derecelik bir suya soktuğunuzda parmağınızı, bakın burada uyarılan reseptör sayısı artacağı için bakın impuls sayısı artar, uyarılan nöron sayısı artar arkadaşlar. Görüyorsunuz impuls sayısı ne kadar sık ve fazla. Ha, bundan dolayı arkadaşlar çok daha güçlü bir tepki e, oluşur. Yani siz daha çok acı çekersiniz bakın veyahut da daha çok hissedersiniz. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Şimdi uyarının şiddeti artarsa bakın impuls sayısı arttığı için, uyarılan nöron sayısı arttığı için, uyarıyı alan reseptör sayısı arttığı için tepki şiddeti artar. O zaman şöyle diyelim. İmpuls sayısını neler etkiler? Buna bakalım. Arkadaşlar uyartının ne şiddette uygulandığı, bakın otuz yüz derece su gibi. <clears throat> Veya kısık ses, güçlü ses. Uyartının ne kadar süre uygulandığı, süresi, frekansı, sıklığı, hangi aralıklarla uygulandığı ve uyarılan nöron sayısı. Ne kadar çok nöronu uyardınız. Bakın burada üç, burada çok daha fazla gibi. İşte bütün bunlar impuls sayısını etkileyen faktörler. Peki tepki şiddetini ne etkiliyor? Neden burada daha çok acı e, hissettiniz arkadaşlar? Çünkü burada impuls sayısı daha fazlaydı. Bir. İkinci olarak burada bakın e, nöron sayısı e, ve nöronların bağlantı yaptığı nöron yani sinaps sayısı çok daha fazla. Üçüncü olarak da tabii nöronların dizilim e, şekli de bazen daha çok acı çekmemizde etkili olabiliyor veya daha çok tepki vermemizde. Bunu da konunun bitiminde göstereceğim arkadaşlar. Demek ki impuls sayısını etkileyen ve impuls süresini etkileyen faktörler bu şekilde. Evet, şimdi arkadaşlar e, buraya kadar anlattığımız konular e, çok ciddi bir şekilde tekrar edilmeli. E, anlamak için uğraşmalıyız. E, videoyu tekrar tekrar gerekirse durdurarak, not alarak dinleyelim arkadaşlar. E, bir sonraki videomda çok önemli bir kısmı anlatacağım. Neredeyse bu konuda en çok soru gelen kısım diyebilirim. Elektriksel ve kimyasal iletim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.